Hey Gıt Gıt, doğru renkteki yiyecekleri topla ve birinci ol Gıt Gıt.
Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, efsane bir oyun oynuyoruz. Niye efsane diyorum biliyor musun? Bak buradan biraz sonra 6 saniye içinde oyun bitecek, bir takım seçeceğiz. Bir arkadaşla bir canla birlikte takım olacağız. Daha sonra gideceğiz, alışveriş yapacağız ama tek renk alışveriş yapacağız. Ya, tek renk challenge gibi bir şey düşünebilirsiniz. Tek renk alacağız.
Hadi bakalım.
Başlıyor, bir dakika. Ha bir dakika. Takım olmayan var mı? Siyah takım. Turuncu takım.
Turuncuya git, belki gelirler.
Ha biri yok kimse, biri gelsin yanıma. Biri gelsin, turuncu takım olalım.
Gelir şimdi biri.
Biri gelsin. Bir saniye bir gelseniz hepiniz bana. Geldi mi?
Gelmediler. Gelmediler.
Şu an canlar harita seçiliyor da ben tek başıma mı oynayacağım?
Bizi seçmediler. Tek başımıza oynayalım.
Tek başımaysa yenilirim ha. 10 kişi burayı seçmiş. Biz orayı seçelim. Hepimiz orayı seçtik. Neresi bilmiyorum. Ücretsiz hediye aldık mı? Çok da emin değilim. Ya ben tek başıma olmayayım ama ya. Bir dakika. Pembe takım olalım. Tabii biz pembiş takımız.
Öyle mi? Emin misin?
Yani şu an sanırım az bir takım. Bak en az iki takım. Aa, bir takıma katılmamız istedi. Biz pembiş takımdayız şu an. Bu güzel oldu dostum.
Ha tamam olsun.
Git git, pembiş takım dolu, gitsene dostum sen. Git öbür tarafa git hadi.
Almıyorlar zaten.
Almıyor. Yeşil takım az bak. Yeşil takıma git. Kırmızı takım az. Kırmızı takıma git.
Tamam, mor takımı beşledi bence.
Şu an aynen mor takımı beşlediler. Mor vs pembe olacak sanırım. Ha burada yer seçiyoruz.
Hadi bakalım.
Nere olsun? Market olsun ya. Market güzeldir dostum. Marketten alışveriş yapalım. Anaokulunu seçti birçoğu. Neyse market daha fazla. Marketi seçin, marketi.
Aynı eşit gidiyor.
Şu an eşit gidiyor ve market seçildi canlar. Şimdi markete gireceğiz. Alışveriş arabalarını al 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 al.
Topla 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 topla.
<laughs> Aldım.
Çık.
Çekilin. Ne biz hangi renkteyik?
Pembeyiz biz.
Pembe. Şunlar pembe mi?
Evet pembe. Al onu.
Aldım. Pembiş bir şey aldım. Pembiş var mı? Oo, pembiş ben de aldım.
O aldığın pembe mi sence?
Bir dakika, pembiş dostum, pembiş şey Doritos da aldım. Konuyor bak burada. Oo, pembişleri topla topla topla. Hepsini topla. Burada ne kadar pembiş varsa tek renk challenge yapıyoruz. Tek renk.
Tamam.
Mantar mı bunlar?
Mantar, mantar herhalde. Olduğu kadar mantar.
Pembiş mantarlar. <laughs> Başka var mı? Arka tarafında ne var?
Olduğu kadar mantar.
Pembiş bir şey yok burada. İçecek var mı?
Mor mor.
Şurada bir şey var, içecek. Hop.
Hem orada da var.
Pembe kola aldık. Sarı kola, siyah koladan pembe kolaya geçtik dostum.
Aynen pembe kolaya geçtik. Harika.
Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Bir dakika.
Şurada.
Bura rengarenk balıklar ya.
Tam öbür taraf, öbür taraf.
Istakoz mu? Bir tane ıstakoz alabilir miyim?
Tamam.
Pembiş ıstakoz çok severim. Hop.
Tamam.
Hop.
Tamam.
Hop. Hop. Güzel. Burada pembiş deterjan falan alacağız.
Hepsini biz mi topluyoruz ya?
Alabildiğimiz kadar alacağız. Süre... Mutfağa gitme, yemek koy diyor. Bunlar yemek koymamız gerekiyor. Sadece toplamak yetmiyor. Aynı süre içinde yemek de yapmamız lazım.
Ya hayır.
Bir dakika çekilin, beni itmeyin.
Yemek kim yapıyor?
Buradan ekmek alalım. Pembe ekmek çok güzel olur. O pembe but.
İçecek al, içecek.
Pembiş içecek. Hepsini topladım. Buradan bir daha pembiş içecek. Pembiş but. Çekilin dostum ya, hepsini ben toplayacağım.
Şuradan bir dondurma mı ne o?
Hop dondurma, pembe dondurma. Neler olabilir ki acaba? Şuradan bir top alalım.
<laughs> Top var.
Hop. Beni götürme dostum, bir dakika sakin. Pembe şapka. Pembe kombinimi de tamamladığıma göre.
Tamam mı? Başka kaldı mı?
Pembiş Doritos.
Başka bir yer kaldı mı? Mutfağa gideceğiz.
Aldım dostum, burada pembiş kola.
Güzel. Bu tarafta bir şey var mı?
Var, bu tarafta var.
Pembiş paspas. Bunlar paspas mı? Emin değilim dostum. <laughs> Pembiş yastık.
Bilmiyorum.
Aa, öbür tarafta da varmış.
Havlu da olabilir.
Güzel. Aldık aldık. Pembiş lastik.
Lastik.
Donut mu lastik mi bilmiyorum. İçecek var mı? İçecek aldım.
<laughs> Almıştık bunları.
Bayağı aldık canlar. Bence gidelim hızlı bir şekilde koymaya başlayalım. Bunları yapmaya başlayalım. Süremiz yetmeyecek diye düşünüyorum da neyse. Ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum. Her yeri gezdiğimi düşünüyorum. Bak yiyor millet. Yemeye başladı. Gideyim ben de yiyeyim hızlı hızlı.
Hadi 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 çabuk çabuk çabuk.
Mutfak nerede ama mutfağı görmemiz lazım.
Şuradan pembiş kalmış.
Nerede?
Şurada.
Alalım o. Pembişi de aldık. Canlar hızlı bir şekilde dondurma mı o? Oo, pembiş dondurma da aldık, çok güzel. Hızlı bir şekilde yemeğe koymamız gerekiyor canlar.
Ya yemeğini yap artık.
Yetiştiremezsek çünkü çok sıkıntı. Ne yapacağız? Buraya koyup yiyeceğiz mi de?
Koş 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 koş.
Koyup bırak. Aa, tamam.
Hepsini tek tek bırakacağız mı?
Bilmiyorum, şu an yeniyor sanırım. Bunları ne yapacağım?
Bıraktım, pişir diyor, kes diyor, bir şey yap diyor.
Bir de bunlarla yemek mi yapacağım tek tek?
Çabuk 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 çabuk.
Hayır. Burayı yetiştiremem ki ben. Bir de bunlar yiyeceğim sonra bir de.
53, 52, çabuk çabuk.
Dostum bir dakika, ben yemek yapıyorum. Burayı karıştırmayın lütfen. 50 saniye şey içinde burayı yemem lazım. Malzemeler de az kaldı ama hop.
Ya ama ya hadi.
Hemen gelip yiyeceğim.
Hadi.
Hemen gelip yiyeceğim. Bak yetiştiremezsek burada da nasıl bir mantık varmış biliyor musun?
41.
Süreyi ayarlamak zormuş dostum. Yerim herhalde ya.
Hepsini toplamak zorunda değildin ki.
Bilmiyorum ki ben hepsini topladım. Neyse süre boyunca yerim de canlar. Yemek yapıyorum. Orada biri de yiyor sanırım ben yaptıkça. Bak biliyor musun?
Kim yiyor ya?
İnşallah yiyordur, yoksa ben yemeğe zaman bırakamayacağım. Ben yapıyorum, siz yiyin dostum. Ben yapıyorum, siz yiyin. Yediniz mi? Ye ye ye, çok yemek varmış.
Oho.
Hep birlikte yeriz. Yiyin yiyin yiyin.
Pembe 50, 62 ya.
<laughs>
Morlar çok iyi kazanmış.
Mor var ya, hala toplayan mı var pembişten? Biz niye öyle olduk? Canlar biz 74 olarak kaldık. Kazanan mor takım oldu ya. Hayır ya, hayır ya. Hızlı bir şekilde şimdi yeni bir takıma geçeceğiz ve başlayacağız. Canlar yeni oyuna başladık. Bir dakika, yemek yok ki burada, ne yapacağız? Abi millet bir şey almış, sepet almış. Ben ya bu mu sepet?
Sepet o. Sepet sepet yumurta, sakın beni unutma.
Aldım aldım, tamam, ben de sepetimi aldım. Şu an anaokulundayız sanırım canlar. Bilmiyorum aslında, denizin altında gibiyiz de. Buradan gideceğiz, biz neyiz biliyor musun? Biz pembişiz dostum. Pembiş şeyler toplayacağız.
Biz hep pembiştik.
Burada o pembiş ıstakoz, pembiş yemekler.
Evet.
Buradan gidip hızlı bir şekilde, biraz önce mor takım yendi de biz niye yenildik onu anlamadım ya.
Tamam. Bir şey diyeceğim. Biz buradan 1 1 1 1 1 topladığımız ne?
Güzel güzel de topladık aslında.
Mesela bir enerji mi geliyor? Ne geliyor?
Hayır, buradan yemek topluyoruz dostum. Daha sonra onlar da gidip yiyoruz.
Tamam, artı 1 artı 1 artı 1 ne işimize?
Artı bir yemek işte, yemek. Onlar biriktirdi, yani biriktiriyorsun diyor. Yemek biriktiriyorsun diyor. Orada gösteriyor dostum. Bak yavaş yavaş hepsini topluyorum. Görüyor musun? Bak topla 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 topla. Sepetime topluyorum. Sepetime ekliyorum da bizim takım güzel çalışmıyor sanırım. Yoksa biz bayağı güzel çalışmıştık aslında.
Bence son bir dakika kala yemeğe gitmen lazım.
Değil mi? Son bir dakika kaldığı zaman ayıralım canlar. Burada hamburger de varmış. Pembiş hamburger, bayılırım.
Yani baya baya böyle şey inci kutusu gibi topluyoruz onları.
<laughs> Aynen, şu an ne var ne yok hepsini topluyoruz canlar. Yapacak bir şey yok dostum. Bak hepsini aldık. Hiçbir şey bırakmadık. Oo, buradan bir de pasta aldık. Yaş pasta da yedik. Tek renk challenge yapıyoruz resmen dostum. Bak sadece pembişleri topluyoruz.
Çok iyi.
Ama benim korkum bizim takım güzel toplayamıyor yani.
Harika, çabuk.
Yemeğe gitsem mi acaba? Daha erken ama değil mi? Biraz daha toplayayım.
Daha erken.
Çünkü herkes topluyor canım. Bak ben aslında en çok toplayanlardan biriyim dostum, görüyor musun?
Acıcık daha dur.
En fazla bizde var ama takım oyunu olduğu için yeniliyoruz ya.
Yani işte tek başımıza nereye kadar?
Takımımız güzel gelmeyince hiçbir işe yaramıyor. Takımımız güzel gelmeyince oyun kasıyor mu şu an?
Nereye kadar? Hayır. Hayır bak bir de sen çıkma oyun.
Oyun bir de kastı sanırım değil mi dostum?
Yani bir de sen çıkma lütfen. Sakin ol.
Fena gitmiyoruz, fena gitmiyoruz. Güzel gittik canlar. Toplayabildiğimiz kadar fazlaca topladık ama emin de değilim yani.
Yani bence bu kadar fazlayı anca yerleştirirsin gibi bir his var içimde.
Hop hop hop.
Çünkü morlar yemeye başladı, yeşiller yemeye başladı.
Morlar yine kazanacak değil mi ya?
O yüzden senin de gitmen lazım artık.
Artık gidiyorum. Son bir dakika kaldı. Koş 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 koş.
Artık git.
Bizimkiler de yemeye başladı bak, bizimkiler de. Ben hemen yemek yapayım canlar. Hızlı bir şekilde yemek yapayım arka tarafta. Bizimkiler yiye dursun.
Koy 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 koy.
Geliyorum. Geliyorum. Ben de yapacağım. Ben de yapacağım. Bırak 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 bırak. Bir de bırakırken uğraşıyoruz ya.
Evet koy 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 koy.
İnanamıyorum dostum. Hop güzel. Bırak bırak. Şimdi burada bıraktıklarımızda hızlı bir şekilde yemek yapıyoruz canlar. Bizim bıraktıklarımızda o yemek yapıyor sanırım. Şu an takım oyunu yapıyoruz bak. Biz bırakıyoruz, o yemek yapıyor.
Onlar da yiyor mu?
Diğerleri de yiyor.
Hadi bakalım. Çok iyi.
Ama biz morlar yeşiller niye geçemiyoruz ya dostum? Hadi benim şeyleri bitirince yiyeceğiz gibi düşünüyorum.
Bak 50 49 hadi. Hadi.
Bak ben koyuyorum, onlar hızlı bir şekilde yemek yapıyor. Bak hiç bekletmiyorlar, görüyor musun?
Tamam yesinler artık, yesinler.
Bırak dostum, bırak dostum, hop bırak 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 bırak. Ben biraz önce bırakamıyormuşum biliyor musun? Şu an bırakmaya başladım.
Ne yapıyordun sen? Oradakileri yemek mi yapıyordun?
Bilmiyorum, orada yemek yapmaya yardım ediyordum. <laughs>
Yemek mi yapıyordun onlarla?
Neyse şu an canlar 30 saniyemiz kaldı. Bu saniye içinde hızlı bir şekilde yeriz diyor.
Oo, 108 ne ya?
Baksana adamlar 100 falan oldu ya. Yiyorsunuz değil mi orada? Yiyorsun değil mi dostum? Hızlı bir şekilde.
Bir kişi mi yiyor oturu?
Gidin gidin sen de ye dostum, bak siz de takım olarak yersek diyeceğim de bizim imkan şansımız hiç yok bizim ya.
Oo, sen niye pembe takımdan oluyorsun? Git mor takımdan ol.
Ben bir daha pembe takımdan falan olmayacağım canlar.
Yeşil takımdan ol.
Pembiş takımı hiç sevmiyorum. Hiç şey yapamıyorlar yani.
Olmadı.
Güzel oynayamıyorlar.
Takım arkadaşlarımız, biz çok güzel oynuyoruz da.
Ben gerçekten takım arkadaşlarımı sevmiyorum.
Takım arkadaşlarımız da olmadı.
Şu an süre de yetişmedi ya. Yine mor mu kazan? Kim yeşil kazandı? Ben yeşilden olacağım.
Yeşil takım.
Çekilin. Yeşil takım ben varım. Kazanan takıma gidiyoruz. Bak adamlar oynuyor orada, biz hiçbir şey yapamıyoruz. Deniz sen biraz önce benim takımda mıydın?
Bizdeysen lütfen git diyorum. <laughs>
Bizim takımı beğenmiyorum ben. Bizim takım güzel çalışmıyor. Baksana. Sarı takım daha kötü, 12 olmuşlar. 3 kişi olsun takımlar ya. Çok kişi olunca sıkıntı yaşıyoruz. 5 kişi çok sıkıntı dostum ya.
Ya onlar hangisi kalabalıksa oraya gitmen lazım.
2 kişi olsun. Bak 2 kişi olsun. Takım politik. Hayır, kalabalıkla alakası yok. Biz de seçtik de adamlar 5 kişiyi seçti. Yani 5 kişilik takım mı olur dostum?
Hadi gelin bari.
Neyse gelin yeşil olalım hep birlikte. Tamam 5 kişiyiz zaten, 5 kişiyiz dostum bak ben.
Yeşile gelenler pembeye gelenlerden mi?
Şu an ben bu takımdayım değil mi? Tamam. Bu takımdayız dostum. 5 kişiyiz. İnşallah bakalım alabileceğiz diye düşünüyorum canlar. O kadar da hızlıyım aslında ama bilmiyorum yani.
Bakalım sen çok topluyorsun.
Canlar bu sefer de nereye geldik biliyor musun? Aldın mı sepet? Sepet paralıymış ya o sepet. Ucuz sepetler yok mu? Bedava sepet var mı? Almışım. Tam biz neyiz?
Ha.
Yeşil takımız değil mi? Yeşilleri toplayacağız. Hop. Yeşil olanların hepsini alacağız canlar.
Topla.
Yeşilleri toplayıp hızlı bir şekilde bunlardan yemek yapacağız.
Topla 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 topla.
Topla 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 topla. Ben çok mu topluyorum sence? Süreyi Demekten biraz önce.
Bence çok topluyorsun.
Çekil, yeşillerin hepsini toplayacağız.
Yemeği alıp yemeğe zaman kalmıyor.
Hop hop hop. Ama dostum diğerleri nasıl yapıyor ki ya? Diğerleri yetiştirdiği için mi öyle oluyor acaba?
Diğerleri yetiştiriyor demek ki.
Topla dostum topla. Yeşil biber var mı? Yeşil biber çok severiz.
Kalmamış yeşil biber.
Hop tamam. Şuradan yeşil dolmalık biberlerden alalım. Hayır, bu yeşil patlıcan sanırım. Diğerleri normal patlıcan olduğuna göre yeşil patlıcanlar topluyoruz.
Pembe patlıcan.
Yeşil lahana alalım buradan hop.
Topla. Çok iyi.
Siyah lahana mı olur ya? O bozulmuş dostum, yemeyin onu.
Ya, bir şey diyeceğim.
<laughs>
Bu ördek ne alaka?
Ne ördek? Ha, ördek de bizim takımda.
Önden ördek
Yeşil takımda o da.
de ne alaka?
O da işte yiyor, bir şeyler alıyor, yiyor, yemek yapıyor. Öyle takılıyor o da aramızda.
Uçuyor ya. Bir yarışmacı gibi değil sanki. Bir yarışmacının yanında geziyor.
Yarışmacı dostum o da şey. Hayır, o da bizim ya da yarışmacının yanındaydı. Bizim takımda sanmıştım, o da yarışmacının yanında geziyor, bir şey olabilir yani, emin değilim.
Ya onun süsü mü?
Olabilir, pedi de olabilir.
Yoksa onun pedi mi?
Çok emin değilim dostum.
Bu oyunda ped alınıyor mu?
Burada yeşilleri alınıyorsa da biz şu an alamadık dostum. Daha yeni başladık oyuna zaten. Şu yeşilleri toplayalım. Hop, yeşil topla topla topla. Bir sürü şey aldık canlar. Son 1,5 dakika kaldığına gideceğim. Var ya, yeşil karpuz da içi olmamış olur gerçi onun, değil mi? Burada yeşil elma var mı?
Ay hiçbir şey beğenmiyor ya.
Yeşil elma hop. Güzel bak, yeşil top elma. Güzel. Hepsinden toplayalım canlar. Bu sefer de yeşil challenge yapacağız. Bakalım tutturabileceğiz mi?
Armut olabilir mi o?
Benziyor aslında ya. Kayısıya da benziyor. Armuta da benziyor. Rengarenk olunca ayırt edilemiyor.
Şu elma, evet, şu elma kesin.
Bu elma, bu elmaya güzel benziyor aslında dostum bak. Aa, şu muz.
Elmalar.
Yeşil. Yeşil halinde toplanıp seyahat halindeyken olgunlaşıyormuş, biliyor musun?
Öyle miymiş? O yüzden tatsız geliyor bazıları.
Öyleymiş dostum, ben gidiyorum. Şurada giderken toplaya toplaya gideyim. Hop hop.
Bence git artık.
Bence de gideyim artık. Koşuyorum. Çekilin yeşil takım, geliyorum. Koş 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 koş.
Koş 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 koş.
Burak nerede? Burak bırakayım. Bak bir şuraya bırakabiliyormuş.
Koy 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 koy.
Peki yemeği nerede yapıyoruz dostum? Yemeği de yapmam lazım. Bir Burak önce.
Yemek de dibinde. Bak pişiyor.
Hızlı bir şekilde yemek yap.
Yap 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 yap.
Hop, 73 tane bana biri lazım. Ben burayı tek başıma yapamam. Biri gelsin. Aa, yapıyormuş Ravan. Tamam dostum, birlikte yaparız bir saniye. Birlikte de yeriz.
Birlikte yapıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz öyle?
Tam yeşil olan varsa hala gelsin bak yeşil. Yeşil gelsene dostum, bırak şunları, hızlı hareket etmemiz lazım.
Onu da gidiyor arada yiyor bak.
Kim, Ravan mı?
Evet yapıyor, gidiyor yiyor.
Orada yiyen var zaten. Yemek yapmaya ihtiyacımız var. O oturmuş var ya, maşallah güzel yiyor.
Ama yemek yapmaya ihtiyacın var da.
Bak yiyor yiyor, bak buradan yiyor zaten bir tanesi. Dostum gel sen de yemek yap. Yemene gerek yok. Yapmaya ihtiyacımız var. Süre yetişmeyecek ya.
Ya yiyince oraya şey gidiyor. Yapınca değil.
Nasıl?
Yedik, tabak yedikçe puan geliyor.
Anladım ama bura boş zaten. Baksana boş yeri yiyorlar. Boş tabağa sıyırıyorlar. Bizim burada yapmamız lazım. Gelin gelin, yetişmeyecek.
Bu şeyi yiyorlar.
30 saniye şuraya gel. Sen nereye gidiyorsun Asel ya?
Ya bu al pembe 104 oldu bu sefer.
Olur dostum ya. Niye biliyor musun? Bunlar yapmıyor. Bak yemeye çalışıyor. Asel bıraktı gitti. Asel senin yüzünden yenileceğiz ya. Baksana.
Aselsan. <laughs>
Bak yenildik dostum. 20 saniyemiz var. Kimse şu yemek yapmaya yardım etmiyor. Orası zaten yetişiyor dostum. Yetişiyor zaten.
Onlar başkalarının şeyini de yemek mi yapıyor?
Asel gitti şey topluyor. Bak hala yemek topluyor. Oyunu bilmeyenlerle aynı ana denk geldiğimiz için yenildik ya. Bak biri gelseydi yenecektik biliyor musun?
Bak siyahlar bile 111 oldu.
Bak bir şey söyleyeyim. Şu Asel yemek toplamaya gitmeseydi, yemek yemeye gelseydi yenecektik canlar ya. Çok az farkla yenildik.
Bir şey diyeceğim.
Takımımız bilmiyordu.
Bir şey diyeceğim. Pembeden çıktık pembeye.
Pembe yenildi.
<laughs>
Ya da bizde bir sıkıntı var canlar. Emin değilim ama oyun bence çok tatlıydı. Bu tarz oyunlar sık sık oynayalım istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı sakın ama sakın unutmayın.